Bunların hepsi var ya. Mamoste. 10.000 yıl önce.
Direklerin konumlandırıldığı yerler var kaleyi ışıklandırmak için. Buradaki konumlandırma şekli hem oranın kazılıp farklı bir malzemeyle dolgusunun yapılması itibariyle hem de farklı boylarda direklerin yer alması itibariyle yanlıştır. Yani bir yandan oraya direkler dikilmesin diyoruz ama bir yandan da kalenin ışıklandırılmasının iyi olacağını söylüyoruz. İşte tam da burada çok ciddi detaylı projelerin üretilmesi gerekiyor. Ama öyle modern teknikler gelişmiş ki ışıklandırmalar konusunda kalenin görünürlük ilkelerini ve zeminin bozulmasına neden olmayacak bir ışıklandırma sistemi yapalım. Önemli olan budur. Ben restorasyon konusunda şu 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 eksiklikler olduğunu düşünüyorum dediğiniz bazı hususlar vardı. Bu konuların tamamı neredeyse aşağı yukarı herkeste aynı hissiyatı yaratıyor. Yani biz eğer bir arkeolojik sit sahası içerisinde restorasyon yapıyorsak, biz eğer herhangi bir tarihi esere yönelik bir koruma, onu yeniden ayağa kaldırma gibi bir program düşünüyorsak, tabii ki bunu gerek uluslararası gerek ulusal bazı ilke ve kararlar doğrultusunda yapmak zorundayız. Dolayısıyla bu ilke ve kararlar doğrultusunda yaptığımız zaman bu işleri ister istemez bazı heyetler ve kurullar tarafından denetlenmek ve yönlendirilmek durumundayız. Yani herkes kafasına göre restorasyon yapamaz demek bu. Örnekler üzerinden ilerleyecek olursak, biliyorsunuz eski Van şehrinde tabii çok ciddi bir kent, Ortaçağ kenti orada ve oranın gerek tarihi fotoğraflarda, gerek tarihi vesikalarda, evraklarda, belgelerde kocaman kentin dokusunun nasıl olduğuna dair bazı ipuçları var. Dolayısıyla daha önceki sorunuzda da bahsettiğim üzere bu dokuyu gerek o yapının kendi dokusunu, gerek o yapının çevresiyle ve bağlı bulunduğu kentle olan dokusunu bozmadan, yani şunu kastediyorum. Bir yapıyı ayağa kaldırıyorsanız oradaki yoluyla, çeşmesiyle, Eğer bu yapı cami ise biraz ilerisindeki bahçesiyle, komşusu kiliseyle ya da bu bir kilise ise komşusu işte bir önceki kültürden kalan tapınakla ya da diğer camiyle olan ilişkisini bozmadan bunları yine az önce belirttiğim ilke ve kararlar doğrultusunda arkeolojik kazılara sadık kalarak, buradaki elde edilen verilere sadık kalarak ne kadar iyi ayağa kaldırabilirsek tabii ki eski Van şehrinin dokusunu da bu kadar iyi korumuş oluruz. Gördüğüm en büyük yanlışlardan biri şu. Eski Van şehrindeki restorasyonlarda yapılan müthiş derecede acele ediliyor olması. Buna gerek yok. Acele yanlış restorasyonlara ve yanlış belgelemelere kadar, bu çok ciddi bir tahrifattır. Yanlış belgelemek çok ciddi bir tahrifattır. Bunlara kadar gidebilir. Dolayısıyla bir yapının yeteri kadar incelenmesi, yeteri kadar anlaşılması yapılacak olan restorasyon süreçlerinin de bir o kadar sağlıklı olmasını beraberinde getirir. Gelen misafirin, onu izleyecek olan turistin ya da buralı olan insanın en azından o dokunun bozulmadığını görmesi onda tarihi dokuyla kendisi arasında da bir ilişki kurmasını sağlar. Ancak siz farklı farklı bir doku içeren bir zemine o dokunun dışında bambaşka bir yapı inşa ederseniz bu kesinlikle izleyici tarafından da kendine ait hissi oluşmaz ve bu nedenle yapılan iş artık bir restorasyon olmaktan çıkar, alelacele yapılmış inşa faaliyetlerine dönüşür ki hiç istemediğimiz bir husustur.
Hı hı. Hocam bir de sorum da şu. Yani aslında bu müdahaleler yapılarak aynı zamanda kentler de kimliksizleştiriliyor, değil mi? Yani o tarihin kültürel miras dediğimiz yapılar işte bu şekilde yok edilince o kentten geriye de pek bir şey kalmıyor, değil mi?
Az önceki bahsettiğim dokudan kastım bu.
Hı hı.
Bunun içerisine kültürü bırakabilirsiniz, zemini bırakabilirsiniz, arkeolojik eseri bırakabilirsiniz, oradaki bir ağacı, suyu, meyveyi bırakabilirsiniz, tarımı bırakabilirsiniz, kimliği bırakabilirsiniz, düşünce şeklini, tarzını bırakabilirsiniz. Kısacası bir kente girdiğiniz zaman oranın dokusu aslında oranın ne olduğunu size hissettirir.
Dolayısıyla siz bu dokuya uygun hareketler ve işler yaparsanız sizin söylediğiniz bu kimliksizleşme, sizin söylediğiniz bu doku kaybı, sizin bahsettiğiniz bu kentlerin tahrifatı da tabii ki olmaz eğer bu noktada iyi işler yaparsanız. Ancak siz bir kentin dokusunu bilmiyorsanız siz orayı nasıl inşa edeceksiniz? Yeniden nasıl ayağa kaldıracaksınız? Yine eski Van şehri üzerinden örneklersek eğer siz eski Van şehrinin dokusunu bilmezseniz orada yaptığınız faaliyetlerin karşılığını nasıl hesaplayacaksınız? Oradaki yapılan işlerin acaba buranın tarihi, kültürel dokusuyla uyumlu muyu siz nasıl oturtacaksınız? Dolayısıyla öncelikli iş her zaman yine gördüğünüz gibi başa gidiyoruz. İyi bir veri elde etmek, iyi bilmek, o sahayı iyi bilmek, o dokuyu iyi tanımak. Bunun en büyük başlangıcı, en önemli başlangıcı budur bir restorasyon faaliyetinin. Dolayısıyla en büyük yanlış da budur. Tabii ki bazı teknik hususlarda da bazı sorunlar ortaya çıkmıyor değil. Yani bu veriler sağlıklı bir şekilde elde edilmeyince kimi yapılar daha büyük ya da daha küçük inşa edilebiliyor. Kimi yapılarda olmayan bazı üniteler eklemlendirilebiliyor ya da yanlış eklemlendiriliyor. Dolayısıyla bütün bu sorunların ben ana kaynağının dokuyu iyi analiz edememekten ve oradan yeterli veriyi elde etmeden alelacele bir an önce bitirilmek istenen restorasyon süreçlerine bağlıyorum bu hataları.